Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tüm oyunlarımı oynadım diye bir tane video çekiyorum. Şimdi bu arada Pro oynuyorum. Daha oyun bug'a girdi, bir dakika. Hı, düzeldi. Oyunun sesini komple kısıyorum çünkü kendi sesim gelmiyordu geçen attığım videoda. Bugün arkadaşlar Bora Pro'da bayağı güzel şeyler aldım kendime. Birinci haritasından başlayalım. Bak bak eldivene bak. Bro çekil. Çekil, bu haritayı ilk defa yapacağım. Kaçta bitiririm? Şurada bir şey gördüm. Hemen ona gideceğim. Git lan oğlum, çık çık. Çık lan şuraya. Tamam, çıkamadım yani. Zaten yapsak da. Gidelim. Gidelim. Zıplamıyor ki karakter. Bin yapmam gerekiyor şurada. Ondan sonra gerisi kendi geliyor. Uçuyoruz. Yakıyorsun Suat abi. Burada hızlıca geçmem gerekiyor. Pat. Kaçta? Ah. otuz üç iyiymiş. Bitirdim. İlk defa gerideyim. Bir de hmm, şuradan zorlardan buna girelim. Ne diyormuş? Birileri bizden bahsetmiş. Kardeşim. Ya bir sabah olsun. Heh. Sabah olsun diye öldüm. Şunu sekiz yüz on altı yapıyorsunuz ve uçmanın tadını çıkarıyorsunuz. sekiz yüz on altı. Hoppa. Dünya. Zıplat. Dünya. kırk, rekor elli iki. Lan zıplatmadı. Ha, bitirmişim lan. otuz dört. İyi. İyi iyi iyi. <coughs> Infinity diye bir tane harita var. Ne oğlum? on ikide bitirmiş adam. Basit ama benim haritayı anlamam lazım. Lan oğlum zıplasana. Rekor kaç? Rekor beş. Aha, üstümüzde. Lan ben niye çıktım?
Rekor yedi beyler. Nasıl zıplıyorduk lan? Bunlardan biri zıplatıyordu. Kafam değecekti. Şimdi anladım da kafam değmiyor. Hey. Karşım on yedide bitirdim, hayırdır. Ama rekor yedi idi. Lan oğlum zıplatma. Lan. on iki üç yüz, on iki beş yüz. Ama ben bak yukarıda on iki beş yüz kırk dört diyor ya benim. Aha lan oğlum altına. on iki dokuz yüz, gene on iki dokuz. Kendi rekorumu kendim kırıyorum. Öyle bir deliyim. Oğlum niye zıplamıyor? Bak şuradan şöyle zıplıyor. Oraya gelince zıplayamıyor. Adam bir değişik ya. Tamam değmedin. Değmedin bir daha. Şimdi değeceksin. Aga sen mal mısın? Ben bu haritada arkadaşlar şu yedilik rekoru kıracağım. Ama çok da hızlı yapmayacağım. Hmm, niye ekran böyle kaydı? Dünya zıplasana mal. Anam ayak çarptı. Hadi hadi hadi. Video beş dakika oldu. Lan oğlum koş. Hmm. Bu ne oğlum? on beş mi? Lan şarjım daha yeni elli. Tam koşmayacağız. Şöyle yapacağız. Yani o zaman böyle. yedi. Rekor yediymiş. Lan oğlum. Deli ettiniz oğlum beni. Deli ettin lan beni. Deli ettin. Aa yedi yedi on sekiz dört yüz on sekiz. Aa çıktık lan. Çıktık vallahi. Öl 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 öl. Rekorumu kıramazsınız. Ne? Bir de S K X yapalım. Bak bak beni izle. Öyle değil de. Bak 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 bak. Bak. Bak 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 bak. Rekor on altı. Koş koş. Kızı. Uy. Koşsana oğlum. Böyle baka kalırsın. Şu haritayı da yapalım. Arkadaşlar. Lan oğlum tutunsana oraya.
Rekor dokuyorum onu. Bir dakikada bitirmiş. Bot. Bana bak bir de. Bak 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 bak. Yazıldım. on üç. Yani şimdi bu oyundan çıkalım. Tıt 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 tıt. Bir de bu eksi eksi oynayalım bitirelim ya. Bütün oyunlar sıkışmayacak bu videoyu da Haydar'ın hayatı çekeceğim bir de. Şunda bilgisayar oyunu. Bakalım. Mm, mm, mm. Bir dakika, bu yeniyor ama beni. Aynen yeniyor işte. O tarafa da koysam, bu tarafa da koysam yeniyordu. Evet arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Hard olsun. Lan hayır, gene yeniliyorum. Lan oğlum. <laughs> Dur lan, ben niye onun kafasına göre gidiyorum ki? Al. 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 Nasıl lan? İlk önce benden bir başlat. Ya çık oğlum ya, çık. İki saat bekledi, bir de Brawl Stars oynayalım bitsin. Brawl Stars'da hiç sevmem. Aga bu oyunu gerçekten böyle gece yirmi yedi yirmi dört oynayan varsa kafayı yemiştir. Bu ne oğlum, bebek oyunu gibi. Git P U B G oyna kardeşim. Brawl Stars ne oğlum? Kim Brawl Stars oynar oğlum? Bin jeton aldım, şu kadar mega kutu açmışım. Gene görevler gelmiş bro. Şimdi arkadaşlar bir dakika şunu bir şöyle yap. Şimdi arkadaşlar şu Nita altı yüze düşmüş. Dur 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 tamam, bot C C ile eşleştim. Keşke eşleşmese olaydım. Ah, şöyle bir girelim. Ah. Alırsak iyi olur Nita'yı. yedi yüz yapma yolunda ilerliyorum. Ama bizde Mac var. Mac bunları alır aga. Bakalım Mac'siz alabilir mi? Mac, Mac alırsın. Atamadı ki bot. Mortis koş oğlum. Koş. Aferin botum. yedi yüz kupalılar oynuyoruz. Ulti sana gel. Tamam. Ay vur ona vur. Al aferin öyle gitsin. Ha. Ayımı ölecektim ben. Buraya gel.
Ve gol. Gol. Hadi la gol. Ve gol. Oğlum hiçbiriniz atamadı mı golü? Var var. Bota gidip mallık yapma. Sanırım sana. Gittikçe saldır derken öldük. Mek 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 mek. Sen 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 de sen sen. Oğlum saldır. Ha. Ben hem ayıma güç kasıyorum hem de kendime. İyi. Lan oğlum. Öldürme. Bırak lan o topu. Sen top yapma. Sen sen. Aa! Bak, bak adamla öyle dalga geçersen olacağı bu. Bot gibi oynayamam ha. He, adam karşı takıma dedim ben dedim. Bak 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 size ulti çektireceğim. Ayım vur birine. Ay ben bir başlasın ama. Ha teneffüs etmiyor. Lan çekiyormuş. Dal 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 dal. Oğlum ben niye oyunun sesini kısmamışım? Kendi sesim karışıyor ha. Aldık. Yendik, şişirdik, akşama dolma pişirdik. Bir maç daha atalım. Ha bot gitti. Dalga geçiyordu adamlarla ya. Aa soru işaretli isimleri var. Ne kadar iyi. Ne kadar. Oğlum gel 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 on seviyeden on seviye aşağısı. Oğlum neden herkes burada böyle bir karakter alıyor? Bana ver, bana ver topu. Lan bana ver. Gel öldürün. Gel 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 oldun. Gel geyillendin. Lan oğlum bire üç mü atsın lan çocuk? Adama bire üç attırıyorsunuz ya, sizin adamlığınız da o kadar oğlum. Aa ulan adam. Ay ya vurmasaydı da. Lan fan. Fren oynasana oğlum. Biz böyle kaptı maplı yapma. Döverim ha. Dünya gözüküyor lan kabak. Anam. Al topu kaç, ben o ben öldürsünler. Oğlum adam top gitti bak, böyle atılır oğlum top. Gol böyle atılır. Sabah da okulda futbol oynuyoruz. Bütün kızları bizim takıma vermişler. Biz orada ne bok yiyelim kardeş. Hoca da vermedi ha. Lan gol yiyoruz. Yedik.
Ama bizi sinir ettiniz ha. Kardeş bizi sinir ettiniz. Ben sana şöyle bir ultimi çakarım. Hiç kimse anlamaz. Ayımı mı öldürdünüz lan? Lan gel katil pezevi. Oğlum lan kurtarın lan beni. Nasıl oraya geliyorsun? Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben şu dubaların önünden iyi miydim? O gel beni geri itti. O nasıl oraya geliyor? Oyun bayağı değişik biliyorsunuz mu? Oyun diyor ki gel beni sil diyor. Ama silmeyeceğim. Ben bu oyun için P U B G'mi sildim. Ben bu... Oğlum bak lan! Döv lan Fen. Feng al. Feng koş. Feng koş. Feng ona top verirsen sen Allah belanı ver. Fe, fren. Fren şeyini. Oğlum ultini çaksana lan. Hayır. No no. Bana ver topu. Bunu vermiyorsunuz. Ver diyorum vermiyorsunuz. Şunu öldüreceğiniz beni. Ağzım konuşa konuşa ağzımda su. Ah tamamdır ya. Aynen aynen böyle böyle devam edeceğiz de video bitsin. Görüşürüz, bay bay. Like at. Like like.